Esselamun Aleyküm ve Rahmetullah ve Berekatuhu. Hayırlı sabahlar diliyoruz. Dün tevafuku olarak kanalımızda dolaşırken bir videoya denk geldik. Fatih Altaylı'nın Şeyh Said'e söylemiş olduğu bir söz var. Eğer o video onun ise, fotomontaj değil ise yazıklar olsun diyelim. Hadsizliktir yapmış olduğu. Şeyh Said bir kahramandır, vatanseverdir. Kürtler için ayaklanmadı. İngiliz uşağı değildir. Ataput'un İsrail'deki gidin heykeline bakın. Kamal'ın gidin heykeline bakın, ondan sonra söz söyleyin. Kimin şerefli ve şerefsiz olduğunu Rabbim daha iyi bilir. Salih Aleyhisselam'a kavmi diyor ki yalancı ve şımarık, Kamer 25'te. Yüce Allah Azze ve Celle Kamer 26'da ne diyor? Kimin şımarık ve yalancı olduğunu Rabbim daha iyi bilir. Sebe 24, İsra 84'te de bir dahaki videomda da söylemiştim. Yüce Allah ne diyor? Biz veya siz doğru yolda veya sapkındayız. Kimin doğru yolda ve saptığını Rabbim daha iyi bilir. Kötü söz sahibine aittir. O kötü sözü kullanmak istemiyorum. Şeyh Said şerefli bir insandır. Vatanseverdir. Milliyetçi ve ırkçı değildir. Elazığ'da kıyam etti. 5000 tane Müslüman Türk kendisine destek oldu. Hatta yani Ataput'un yardımcısı olan yani İsmet'in kendi kitaplarında bile Şeyh Said'in diyor İngiliz ajanı olduğuna dair hiçbir delil, yani vukuya denk gelmedik. Bir delile, emareye denk gelmedik. Kendisi bile bunu itiraf ediyor. Sen ne halde kalkıp Şeyh Said gibi bir vatansever, Allah'tan korkan bir mümin, bir alime, temiz bir şeyhe sen kalkıp dersin ki şerefsiz. Kötü söz sahibine aittir. O sözü kullanmak istemiyorum. Korkumuzdan değildir, edebimizden, terbiyemizdendir. Herkes haddini bilsin, hadsizlik yapmasın. Bu topraklar peygamberler ve sahabeler toprağıdır. Kimsenin babasının yeri değildir. Kimin İngiliz ajanı olduğunu Rabbim daha iyi bilir. Şeyh Said'e selamlar olsun, kalbi nur içinde olsun. Yüce Allah kendisine merhamet etsin. Hem ahirette hem sonsuz alemde. Teşekkür ediyorum. Esselamun Aleyküm ve Rahmetullah ve Berekatuhu. Hayırlı sabahlar diliyorum. Teşekkür ederim. Selamlar.